However, quantum computers is bigger than that. Quantum computers is a hardware question.
It's one of the big breakthroughs in computers is going to be quantum computing.
Kuantum bilgisayarlar bundan çok daha büyük bir konu. Kuantum bilgisayarlar bir donanım meselesi. Bilgisayar dünyasındaki en büyük atılımlardan biri kuantum bilgisayarlar olacak. 2023 yılında NASA'nın son teknoloji kuantum yapay zeka laboratuvarı birden sessizliğe büründü. Ne makale, ne güncelleme, hiçbir şey. Raporlar sistemlerinin başarısız olmadığını, aksine henüz hazır olmadığımız bir şey bulduğunu ileri sürdü. NASA'nın kuantum bilgisayarı öyle korkunç bir şey mi keşfetmişti ki bunu kamuoyuyla paylaşmak imkansız hale geldi. NASA ve Google ortaklığıyla yürütülen kuantum bilgisayarlar tamamen farklı bir düzlemde çalışıyor. Kuantum bitleri ya da kübitler kullanıyorlar. Bu kübitler kuantum fiziğinin akıl almaz özellikleri sayesinde aynı anda birden fazla durumda bulunabiliyor. Buna süperpozisyon deniyor ve bu makineleri devrimsel kılan şeylerin sadece başlangıcı. Daha da inanılmaz olan kübitlerin normal fiziği aşan şekillerde birbirine bağlanması, yani dolanıklık. Einstein buna uzaktan ürkütücü etki diyordu çünkü dolanık parçacıklardan birindeki değişim fiziksel mesafe ne olursa olsun anında diğerini etkiliyor. Bu bir teori değil, şu anda dünyanın dört bir yanındaki kuantum laboratuvarlarında gerçekleşiyor. Bu kuantum özellikler makinelerin geleneksel bilgisayarların binlerce hatta milyonlarca yılını alacak bilgileri işlemesine olanak tanıyor. Kimyasal reaksiyonlardan finansal piyasalara, hava olaylarından karmaşık sistemlere kadar sayısız değişkeni benzeri görülmemiş bir hassasiyetle modelleyebiliyorlar. Kuantum bilgisayarları gerçekten devrimsel kılan şey fiziksel gerçeklikle nasıl etkileşim kurdukları. Klasik bilgisayarlar dünyayı yaklaşık değerlerle simüle ederken kuantum bilgisayarlar gerçeğin kendisini yöneten temel prensiplere göre çalışıyor. Bu da moleküller, malzemeler ve hatta uzay zaman gibi kuantum sistemlerini kusursuz bir sadakatle modelleyebilecekleri anlamına geliyor. NASA bu yeteneği karmaşık sistemlere yönelttiğinde her şeyi değiştiren desenler keşfetti. 2013 yılında NASA, Google ve Üniversiteler Arası Uzay Araştırmaları Birliği, California Mountain View'daki NASA Ames Araştırma Merkezi'nde Kuantum Yapay Zeka Laboratuvarı Quail adında öncü bir ortaklık kurdu. Daha önce çözülmesi imkansız sorunları kuantum bilgisayarlarla çözmeyi hedeflediler.
NASA için kuantum bilgisayarlar inanılmaz bir potansiyel taşıyordu. Uzay misyonu planlaması, değişen kütle çekim alanları arasından geçecek yörüngelerin hesaplanması, uzay araçlarının radyasyona tepkisinin modellenmesi, uzak gezegenlerdeki hava koşullarının tahmin edilmesi gibi inanılmaz karmaşık hesaplamalar içeriyor. Kuantum bilgisayarlar bu problemleri geleneksel sistemlerden çok daha verimli çözebilirdi. Google son teknoloji donanımını ve algoritmalarını ortaklığa getirdi. Kuantum sistemlerindeki çalışmaları şimdiden muazzam sonuçlar göstermişti. Süreçleri dünyanın en güçlü süper bilgisayarlarından daha hızlı çözüm üreterek kuantum üstünlüğü sergiliyordu. Yıllar boyunca bu ortaklık düzenli atılımlar üretti. Kuantum algoritmaları üzerine makaleler yayınladılar, yeni donanımlar geliştirdiler ve bu sistemlerin sınırlarını zorladılar. Araştırmaları şeffaf ve açıktı. Bilim camiasıyla düzenli güncellemeler paylaşılıyordu. Sonra Nisan 2023'te her şey değişti. QAL'den gelen makale akışı tamamen durdu. Öncü bir araştırma laboratuvarının düzenli olarak çığır açan bulgular yayımladıktan sonra sessizliğe gömülmesi benzeri görülmemişti. NASA sessizliğe bürünürken Google kuantum teknolojisinde ilerlemeye devam etti ve sonunda 2024'ün sonlarında Willow işlemcisini tanıttı. Bu kuantum atılımı klasik bilgisayarların milyarlarca yıl alacak hesaplamaları yapabiliyordu. Bu asimetrik tepki önemli soruları gündeme getirdi. Eğer kuantum sistemlerinde teknik bir sorun vardıysa neden NASA durdu da Google hızlandı? Cevap dikkat çekiciydi. NASA ve Google arasındaki ortaklık sadece donanım paylaşımından ibaret değildi. Temel uzmanlıkların birleşmesini temsil ediyordu. NASA karmaşık fiziksel sistemler, astrofizik ve kütle çekim modellemesi konusundaki derin bilgisini getirdi. Google, kuantum donanım mühendisliği ve algoritma uzmanlığını kattı. Üniversiteler arası Uzay Araştırmaları Birliği akademik titizlik ve teorik çerçeveler ekledi. Bu birleşim hiçbir kuruluşun tek başına yaklaşamayacağı problemleri çözebilecek eşi benzeri görülmemiş bir kuantum araştırma programı yarattı. İlk sonuçlar umut vericiydi. Yakıt maliyetinden milyonlarca tasarruf sağlayan optimize edilmiş uzay aracı yörüngeleri, uzay uygulamaları için tasarlanmış yeni malzemeler ve görev planlamasını büyük ölçüde geliştiren simülasyon araçları geliştirdiler.
2023 başlarında ekip uzay biliminin ötesindeki uygulamaları keşfetmeye başlamıştı. Kuantum sistemlerini iklim modellemesi, jeolojik olaylar ve hatta biyolojik sistemlere uyguladılar. Şubat 2023'te kaotik sistemlerde çok boyutlu optimizasyon üzerine çığır açan makalelerini yayımladılar. Bu çalışma daha sonra kritik önemde olacaktı. Sonraki gelişmeleri anlamak için bu kısım çok önemli. Kuantum zaman çizelgesi. Olayların zaman çizelgesine bakmak bu olağanüstü hikayenin tam resmini ortaya koyuyor. NASA'nın kuantum bilgisayar araştırmalarında sessiz bir dönüş yapmasına yol açan sıralamayı anlamamıza yardımcı oluyor. 2019'da Google, NASA'nın yardımıyla kuantum üstünlüğü elde ederek manşetlere çıktı. Kuantum bilgisayarları dünyanın en iyi süper bilgisayarlarının 10.000 yıl alacak bir problemi sadece 200 saniyede çözdü. Bu dönüm noktası kuantum bilgisayarların klasik sistemleri geride bırakabileceğini kanıtladı. 2019 ile 2023 arasında Quail ekibi çok boyutlu optimizasyon, kuantum tahmin algoritmaları ve uzay fenomenlerini modellemede kuantum sistemlerinin kullanımı üzerine makaleler yayımladı. Bir öncü laboratuvar için tüm bunlar normal araştırma faaliyetleriydi. Ancak Nisan 2023'te NASA'nın kuantum bilgisayarı öylesine beklenmedik sonuçlar üretti ki operasyonlar derhal durduruldu. Araştırma yayınları bir anda kesildi. NASA'nın kuantum ekibinden gelen akademik makale akışı, konferans sunumları ve teknik güncellemeler aniden ortadan kayboldu. Kasım 2023'te hikayenin tamamı ortaya çıkmaya başladı. NASA'nın kuantum sistemi bilinen fizik yasalarıyla tutarsız çıktılar üretmişti. Sistemin hatalı olmasından değil, aksine mevcut bilimsel anlayışımızın açıklayamadığı desenler tespit etmiş olmasından dolayı. Temmuz 2024'e gelindiğinde daha fazla detay ortaya çıktı. NASA'nın kuantum bilgisayarı o kadar olağanüstü sonuçlar üretmişti ki tam kapsamlı bir değerlendirme yapılması gerekiyordu. Bu olaydan kısa bir süre sonra 3 kıdemli araştırmacı Quail programından ayrılmak için transfer talebinde bulundu ve yaptıkları çalışmalar hakkında gizlilik sözleşmeleri imzaladı. Bu sırada 2023 sonları ve 2024 boyunca hükümetin kuantum teknolojisine ilgisi dramatik şekilde arttı.
Ulusal Kuantum Girişimi büyük bütçe artışları aldı. Pentagon yeni kuantum araştırma bölümleri kurdu. Kuantum bilgisayarlar üzerine yapılan kongre briefinglerinin sayısı önemli ölçüde yükseldi. Aralık 2024'te Google, NASA'nın kuantum gelişmeleri hakkında sessizliğini sürdürmesine rağmen devrim niteliğindeki Willow işlemcisini duyurdu. Bugün, yani 2025 yılında NASA'nın Quail ekibi hala önceki yayın programına dönmüş değil. Google kuantum teknolojisini ilerletmeye devam ederken NASA kuantum araştırmaları hakkında dikkat çekici bir sessizliği sürdürüyor. Bu zaman çizelgesi yaşananların ne kadar derin olduğunu ortaya koyuyor. Başarılı bir araştırma programı öyle önemli bir keşif yaptı ki bu güçlü teknolojiyle nasıl ilerlenmesi gerektiği konusunda tam bir yeniden değerlendirme zorunlu hale geldi. Bu zaman çizelgesinde özellikle dikkat çekici olan diğer gelişmelerle nasıl örtüştüğü. NASA'nın kuantum keşfinden haftalar içinde Enerji Bakanlığı benzeri görülmemiş bir bütçeyle Kuantum Gelecek girişimini kurdu. Haziran 2023'te Ulusal Güvenlik Konseyi özel bir kuantum strateji grubu oluşturdu. Eylül 2023'te Avrupa Birliği kendi kuantum bilgisayar acil müdahale ekibini devreye soktu. Bunlar planlı genişlemeler değildi, yeni bilgilere verilen hızlı tepkilerdi. Birden fazla hükümet kurumu ve uluslararası kuruluş aynı anda bir teknolojiye öncelik vermeye başlıyorsa bu manzaranın değiştiğinin önemli bir işaretidir. NASA'daki kuantum keşfi sadece bilimsel bir merak değildi, küresel bir kuantum teknoloji öncelikleri yeniden değerlendirmesini tetikleyen bir dönüm noktasıydı. Peki NASA'nın kuantum bilgisayarı Nisan 2023'te tam olarak ne keşfetti? Bu atılım sadece beklenmedik değildi, paradigma değiştiriciydi. NASA'nın kuantum sistemi yalnızca şaşırtıcı sonuçlar üretmekle kalmadı, nedenselliğin temel ilkelerini ihlal ediyor gibi görünen çıktılar ortaya koydu. Küçük hatalar ya da arızalardan bahsetmiyoruz, mevcut fizik anlayışımıza göre var olmaması gereken ancak işe yarayan çözümlerden bahsediyoruz. Bu olağanüstü keşiften haftalar içinde 3 kıdemli araştırmacı Quail programından ayrılmak için transfer talebinde bulundu. Herhangi bir açıklama yapılmadı, sadece sessizlik ve imzalanan gizlilik sözleşmeleri vardı. Projeye aşina bir kuantum mühendisi sistemin imkansız çözümler üretmeye başladığını ortaya çıkardı. Yanlış çözümler ya da hatalar değil, çalışan ama fiziğe göre var olmaması gereken çözümlerdi. Sonra atılım gerçekleşti ve her şey değişti.
Bu keşfi bu kadar önemli kılan şey kuantum bilgisayarın fiziği bozması değil, henüz anlamadığımız fiziksel yönleri ortaya çıkarmasıydı. Sistem paralel evrenlere erişmedi ya da doğaüstü güçlere dokunmadı. Sadece kuantum bilgisayarların en iyi yaptığı şeyi yaptı. Bizim daha önce göremediğimiz karmaşık sistemlerde desenler, örüntüler belirledi. Bu desenler mevcut bilimsel anlayışımıza derinden meydan okuyan türdendi. Kuantum atılım özellikle karmaşık sistemlerdeki doğrusal olmayan nedensel desenler etrafında yoğunlaştı. Geleneksel bilim doğrusal ilişkiler, sebep ve sonuç arar, öngörülebilir yolları takip eder. Ancak karmaşık sistemlerde nedensellik basit analizlere meydan okuyan şekillerde birbirine dolaşır. Geri besleme döngüleri aracılığıyla etkiler nedenlerden önce gelebilir. Küçük değişiklikler hassas bağımlılıklar nedeniyle devasa zincirleme tepkileri tetikleyebilir. NASA'nın kuantum bilgisayarı bu karmaşada tutarlı desenler tespit etti. Farklı sistemlerin temelde nasıl bağlantılı olduğunu gösteren matematiksel imzalar buldu. Bunlar belirsiz korelasyonlar değil, kuantum dolanıklık ilkeleri aracılığıyla bir alandaki olayların kaçınılmaz olarak görünüşte ilgisiz diğer alanları nasıl etkilediğini gösteren hassas matematiksel ilişkilerdir. Keşfi tetikleyen özgül modelleme projesi aslında güneş plazma dinamikleri ve bunların uzay havası üzerindeki etkilerine odaklanıyordu. Kuantum sistem çok sayıda güneş gözlemevinden gelen verileri analiz ediyordu. Amaç uyduları ve enerji şebekelerini tehdit eden tehlikeli güneş patlamalarını ve koronal kütle atımlarını önceden tahmin etmeye yardımcı olacak desenler bulmaktı. Ancak bulduğu desenler güneşin çok ötesine uzanıyordu. Kuantum bilgisayar dünya sistemlerinde, özellikle iklim dinamiklerinde, okyanus dolaşım desenlerinde ve atmosferik geri besleme döngülerinde eşleşen matematiksel imzalar belirledi. Keşif bu sistemlerin bağlantılı olduğu gerçeği değildi. Bunu zaten biliyorduk. Keşif bu bağlantıların klasik fiziğe değil, kuantum ilkelere göre işlediği gerçeğiydi. Keşfin iç yüzüne gelirsek, NASA'nın kuantum bilgisayarı sıradan bir sistem değildi. Google'ın işlemci mimarisini NASA'nın uzay bilimi uygulamaları için özel olarak tasarlanmış algoritmalarıyla birleştiriyordu.
Sistem, karmaşık hesaplamalar için yeterince uzun süre kuantum durumlarını koruyan, eşi görülmemiş bir koherens süresiyle çalışan 1000'in üzerinde dolaşık kübit kullanıyordu. Bu sistemi benzersiz kılan şey hibrit mimarisi idi. Çoğu kuantum bilgisayar ya kapı tabanlı ya da tavlama, annealing yaklaşımlarına odaklanırken NASA'nın sistemi her iki yöntemi de entegre ediyordu. Bu hibrit yaklaşım başka hiçbir kuantum sisteminin ele alamayacağı problemleri çözmelerine olanak tanıdı. Özellikle güneş davranışı ve gezegen atmosferleri gibi karmaşık fiziksel sistemleri karakterize eden çok değişkenli, doğrusal olmayan dinamikleri. Atılım, astrofiziksel ve gezegensel sistemlerin kuantum modellemesi QUAPS adlı bir projeden doğdu. Bu program, güneş radyasyonunun dünyanın üst atmosferini nasıl etkilediğini modellemek için kuantum algoritmaları kullanıyordu. Bu, uydu operasyonları ve iletişim için kritik bir faktördü. Kuantum sistemine güneş gözlemevleri, atmosfer sensörleri, uydu telemetrisi ve tarihsel kayıtlar gibi çok sayıda kaynaktan veri yüklendi. Görevi tehlikeli güneş olaylarını gerçekleşmeden önce tahmin edebilecek desenler bulmaktı. Sonuçları bu kadar beklenmedik kılan şey matematiksel yapılarıydı. Kuantum bilgisayar, bilim insanlarının kuantum koherens desenleri dediği şeyleri kuantum davranışı sergilemesi için çok büyük, çok sıcak ve çok karmaşık olduğu varsayılan sistemlerde tespit etti. Geleneksel fizik, süperpozisyon ve dolanıklık gibi kuantum etkilerinin yalnızca mikroskobik ölçeklerde ve son derece düşük sıcaklıklarda işlediğini savunur. Ancak NASA'nın kuantum bilgisayarı atmosfer ölçeğinde kuantum davranışını gösteren matematiksel imzalar tespit etti. Bu mevcut anlayışa göre imkansızdır. Daha da şaşırtıcı olan bu kuantum imzalarının atmosferden okyanuslara, oradan biyosfere kadar farklı dünya sistemleri boyunca yayılarak klasik değil kuantum ilkelere göre işleyen geri besleme döngüleri oluşturmasıydı. Desenler rastgele ya da kaotik değildi. Kuantum alan teorisinde kullanılanlara benzer denklemleri takip eden matematiksel olarak hassas yapıdaydılar. Bu, belirli büyük ölçekli dünya sistemlerinin klasik fizik yerine kuantum ilkelere göre işlediğini ve makroskobik sistemlerin nasıl davrandığına dair temel varsayımlara ters düştüğünü öne sürüyordu. Doktor Eleanor Reeves, bu verilerin bilgi karantinasından önce bir kısmını analiz eden bir kuantum fizikçisi, bulguları sadece beklenmedik değil, dönüştürücü olarak tanımladı.
Karmaşık dünya sistemleri kuantum ilkelere göre çalışıyorsa onların davranışını modelleme ve tahmin etme yaklaşımımızın tamamının yeniden gözden geçirilmesi gerektiğini açıkladı. İklim verilerindeki kuantum imzalarını belirleyerek sistem, özellikle sistemlerin bir durumdan diğerine hızla geçtiği devrilme noktalarını saptamada klasik modellerin çok ötesinde tahmin yetenekleri sergiledi. Bu teknik atılım NASA'nın neden bu kadar temkinli davrandığını açıklıyor. Eğer kuantum mekaniği daha önce imkansız olduğunu düşündüğümüz ölçek ve sıcaklıklarda işliyorsa temel bilimsel varsayımlarımızın çoğunun yeniden değerlendirilmesi gerekir. Ve eğer kuantum bilgisayarlar bu etkileri kusursuz bir sadakatle modelleyebiliyorsa bu daha önce hayal ettiğimiz her şeyden daha güçlü bir tahmin yeteneği anlamına gelir. Kuantum bilgisayarların gerçekte ne yapabildiği. NASA'nın keşfi doğaüstü ya da bilim kurgu değildi. Bu, kuantum bilgisayarların süslemeye gerek kalmadan zaten olağanüstü olan gerçek yeteneklerinin sonucuydu. Günümüz kuantum bilgisayarları çok belirli görevlerde mükemmeller. Optimizasyon problemlerinde sayısız olasılık arasından en iyi çözümü bulmada olağanüstüler. Klasik bilgisayarların bin yıllar alacağı bazı şifreleme türlerini kırabiliyorlar. Moleküller ve malzemeler gibi kuantum sistemlerini benzeri görülmemiş bir hassasiyetle simüle edebiliyorlar. Google'ın Willow işlemcisi bu teknolojinin en ileri noktasını temsil ediyor. Geleneksel süper bilgisayarların milyarlarca yıl sürecek hesaplamalarını saniyeler içinde gerçekleştiriyor. Bu sadece kademeli bir gelişme değil, insan teknolojik kapasitesinde devrimsel bir sıçrama. Kuantum bilgisayarlar birçok etkileşen değişkene sahip karmaşık sistemleri modellemede özellikle iyiler. Bu onları hava olayları, finansal piyasalar, trafik akışı, moleküler etkileşimler ve potansiyel olarak sosyal ve çevresel sistemleri simüle etmekte değerli kılıyor. NASA için kuantum bilişim muazzam bir değer sunuyor. Uzay görevlerini planlamak, değişen kütle çekim alanlarında en uygun yörüngeleri çizmek, uzay araçlarının farklı ortamlardaki davranışını modellemek, radyasyonun uzaydaki elektroniklere ve insanlara etkisini simüle etmek gibi inanılmaz karmaşık hesaplamalar gerektiriyor. Aynı modelleme yetenekleri dünya sistemlerine de uygulanabiliyor. Bir kuantum bilgisayar iklim desenlerini, ekonomik etkileşimleri, kaynak tüketimini ve nüfus dinamiklerini önceki teknolojilerden çok daha büyük bir hassasiyetle modelleyebiliyor.
Bu, geleceği mutlak, kesinlikle tahmin etmek anlamına gelmiyor. Ancak aksi halde gizli kalacak desenleri ve potansiyel sonuçları belirlemek anlamına geliyor. Bazı araştırmacılar erken kuantum sistemlerini karmaşık insan sistemlerinin bazı yönlerini modellemek için bile kullandı. MIT araştırmacıları finansal piyasalar üzerinde kuantum esinli algoritmalar uyguladı. Stanford'un kuantum laboratuvarı hastalık yayılma desenlerini modellemek için kuantum sistemlerinin kullanımını araştırdı. NASA'nın keşfi sihir ya da bilim kurgu değildi. Bu, kuantum bilişimin daha önce bize görünmeyen karmaşık sistemlerde desenleri görebilme yeteneğinin bir sonucuydu. Bu desenler çevremizdeki dünyayı ve içindeki yerimizi anlama şeklimizi değiştiriyor. Belirtilen yeteneklerin ötesinde kuantum bilgisayarlar malzeme biliminde birkaç devrim niteliğinde uygulama daha sunuyor. Moleküler yapıların mükemmel kuantum hassasiyetiyle simülasyonunu yapabiliyorlar ve bu da daha önce imkansız özelliklere sahip yeni süper iletkenlerin, daha verimli pillerin ve malzemelerin tasarlanmasına olanak tanıyor. IBM'in kuantum ekibi sistemlerini temiz enerji için hidrojen üretiminde devrim yaratabilecek yeni katalizör malzemeleri modellemek için şimdiden kullandı. Farmasötik araştırmalarda kuantum bilgisayarlar ilaç etkileşimlerini moleküler düzeyde benzeri görülmemiş bir hassasiyetle simüle edebiliyor. Bu yetenek bileşiklerin biyolojik hedeflerle nasıl etkileşime girdiğini haritalandırarak ilaç keşfini hızlandırıyor ve yeni ilaçların geliştirilme süresini yıllardan aylara indirebiliyor. Merck, kuantum algoritmalarını kullanarak yeni terapötik bileşikleri belirlemede şimdiden umut verici sonuçlar gösterdi. Yapay zeka için kuantum bilişim tamamen yeni bir paradigma sunuyor. Kuantum makine öğrenmesi algoritmaları klasik sistemlerin tamamen gözden kaçırdığı desenleri belirleyebiliyor. Bilgiyi ardışık olarak işlemek yerine kuantum yapay zeka tüm olası desenleri aynı anda keşfedebiliyor. Karmaşık sistemleri anlama şeklimizi yeniden şekillendiren gizli yapılar bulabiliyor. Google'ın kuantum makine öğrenmesi ekibi desen tanıma görevlerinde klasik yapay zekanın kat kat ötesine geçen algoritmalar sergiledi. Kriptografide kuantum bilgisayarlar hem bir tehdit hem de bir fırsat. Birçok mevcut şifreleme sistemini kırabiliyorlar ancak aynı zamanda teorik olarak kırılmaz olan kuantum kriptografiyi iletişim yöntemlerini mümkün kılıyorlar. Dünya genelindeki finansal kuruluşlar en hassas işlemleri için şimdiden kuantum güvenli iletişimleri uygulamaya başladı.